El feneri.
Evet, dev teke böceği salyangozu yakaladı arkadaşlar doğal ortamında. Karşımıza tesadüfen çıktı. Dev teke böceği biliyorsunuz ağaçlarda kurumaya ve kansere sebep olan bir böcek.
Ormanlık alanlarda yetişir.
Ormanlık alanlarda yetişir. Son dönemlerde bütün Karadeniz'de görünmeye başladı. Ağaçlara, orman canlılarına zarar veren bir böcek aslında. Ama biz yine de ona zarar vermeyeceğiz. Renk tonunu görüyorsunuz. Değişik bir şey var.
Parıldıyor.
Evet.
Kendini doğal ortama bırakmak üzere şu an.
Şu an bizden rahatsız oldu. Avını
Evet.
kendini kamufle etmeye gayret ediyor. Evet, daha fazla rahatsız etmeyelim onu. Yemeğini yesin.